Ay gözüm çok ağrıyor. Çok mu tablete baktım? Anne, anne. <laughs> Anne, anne.
Ne oluyor kızlar? Bahar Banu ne oldu?
Gözüm çok ağrıyor.
Gözün mü ağrıyor? Neden?
Evet anne. Çok tablete baktım galiba.
Hii, ben size bu tableti yasaklamadım mı? Çek bakayım elini. Ne oldu böyle gözüne senin? Çıkart bakayım gözünü.
Anne çok tablete baktım.
Hii, baksana gözün morarmış. Ben sana bu kadar bakma demedim. Bakayım Banu Alya sende bir şey var mı kızım? Tamam, Banu Alya'da yok. Kalk hemen çabuk, hemen hazırlan. Çabuk hastaneye gidiyoruz hadi. Babana da söyleyelim. Üstümüzü giyinelim çıkalım. Çabuk çık yukarı. Banu Alya sen uslu uslu otur tamam mı anneciğim? Giyindin mi? Hadi anneciğim gel.
Acıyor.
Baban neredeydi? Babana söyleyelim, daha babana haber de vermedik.
İçeride.
Geç. Gökhan.
Efendim.
Hadi kalk hastaneye gidiyoruz.
Ne oldu bu çocuğun gözüne?
Ya çok tabletle oynamış. Ben açmamıştım. Şifresini öğrenmiş. Baksana ne hale geldi gözü ya.
Gözüne bak ya. Ne yapacağız?
Hemen gidelim hastane.
Doktora mı götüreceğiz?
Evet evet, bizim doktorumuz vardı ya, göz doktorumuz.
Çabuk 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 çabuk. Hiç beklemeyin.
Hemen gidelim çabuk. Ayakkabılarını giy.
Anne acıyor.
Ağlayacak bir şey yok anneciğim. Hem tabletle oynuyorsun oynuyorsun sonra gözüm çok ağrıyor. Üh ya, şansımız asansör de bozulmuş ya. Bahar çok acıyor mu anneciğim?
Evet anne çok acıyor.
Ya 50 kere söyledik.
Baksana iyice de morarıyor ya.
50 kere söyledik ya.
İyice de morarıyor ya. O tableti ortadan kaldıralım Gökhan artık bence.
Gel çabuk çabuk. Kaldır
Bir daha da Bahar o tableti açmak yok. Bak hala hayır diyor Gökhan, şuna bir şey söyle ya. Hadi hemen binelim.
Anne vazgeçtim ya da ben.
Kızım vazgeçilir mi? Ne diyorsun sen?
Ne demek vazgeçtim?
Gel.
Saçmalama anneciğim.
Gözlerin mahvolur sonra daha da kötü olur.
Anneciğim baksana nasıl morarmış ya.
Göremezsin. Gel bir şey olmaz.
Dalga geçme hadi.
Doktor bir şey yapmayacak. Damla damlatacak sadece gel.
Bir şey yapmayacak anneciğim. Sadece damla yapar, temizler orayı.
Gel. Gel. Hatırıma gel.
Acıtmayacak. Gel.
Hatırıma gel. Gel hatırıma.
Gel anneciğim hadi. Gökhan sen hemen arabayı aç.
Tamam.
Geç anneciğim hadi. Hava da çok sıcakmış. Bizi bu havada dışarı çıkarttın Bahar ya. Tabletle oynayacağım diye hastaneye gidiyoruz senin yüzünden. Çok yaramazsın çok.
Anne çok acıyor.
Acır tabii. O kadar oynarsan acır. Bak bakayım. Hey. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne olacak şimdi bu gözüne?
Acıyor.
Acıyor tabii ki. Gözlüğünü çıkartalım mı?
Anne.
Gözlüksüz mü durmak istersin, gözlükle mi?
Böyle.
Tamam. Hadi gel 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 gel. Gel. Mızıklama artık ya. Gel. Hadi anneciğim.
Acıyor.
Acıyacak tabii ki. Şimdi gideceğiz hemen. Bir sıra alacağız önce. Baban sıra alacak. Sonra da hemen doktorun yanına gireceğiz.
Anne sırada çok sıra var mı?
Bilmiyorum Bahar'cığım ama çok tableti oynadığını söylersen doktor sana kızacak, haberin olsun. Ve ben söyleyeceğim, benden habersiz oynamış diyeceğim.
Hayır söyleme.
Gel gel gel. Baban kayıt yapacak. Biz oturalım şurada. Şuraya otur istersen sen. Ya da ben kaydını yapıp geleyim, tamam mı anneciğim? Hadi anneciğim geç. İlk önce göz kontrolün yapılacakmış. Geç bakalım. Çıkart anneciğim, gözlüğünü ver bana. Tamam. Gözlerini aç iyice bak, tamam mı anneciğim?
Gözlerini kırpmak yok.
Ne görüyorsun Bahar? Hadi gel hadi.
Gözüm nerede?
Göz ölçümün yapıldı. Şimdi doktora çıkıyoruz. Gözlüğün çantamda. Bahar ne diyecek acaba doktor sana?
Anne hala acıyor mu?
Geçer anneciğim birazdan. Zaten şimdi orada abla biraz onunla solüsyonla falan temizledi ya, bak geçti birazcık.
Geçer mi?
Şimdi doktor da bakacak. Ona göre sana ya damla verecek ya bir şey verecek.
Anne azıcık geç.
Azıcık geçti. Birazdan tamamen geçecek. Bir daha da umarım tableti bu kadar uzun süre bakmazsın. Bahar birazdan giriyoruz içeri. Hazır mısın? Acaba doktorumuz ne diyecek? Baksana anneciğim. Düzelmiş sanki.
Ay.
Evet. Muayenede senin gibi küçük bir kız var Bahar.
Nasıl?
Babası baksana geçti sanki ya birazcık.
Evet, alt tarafında var ama kızarıklık.
Ama bu sandalye oynuyor.
Ama doktor bence bize de kızacak Gökhan. Niye verdiniz diyecek bize. Ama biz vermedik. Onu söyle tamam mı doktora?
Hayır.
Ne demek hayır?
Biz mi verdik sana?
Anne doğru
Görüyor musun?
Sen kendin aldın.
diyeceğim ki doktora. Annem bana böyle oynattı.
Duyuyor musun? <laughs> Arkadaşlar duyuyor musun? Siz yalan duyuyorsunuz değil mi?
Sen.
Hayır Bahar sakın öyle bir şey söyleme bak. Geç anneciğim geç.
Ben çağırayım doktorumu.
Hadi bak doktor iyi misin? Bakalım hadi. Çık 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 çık. Anneciğim şimdi doktor bize bir tane ilaçlı bir bez verdi. Gözlüğünü çıkartıyorsun. Şimdi gözlerimizi bununla sileceğiz. Ve biraz sakın o kadar fazla. Gözlerini kapat, ikisini de sileceğim. Kapat bakalım. Yanıyor mu?
Tamam.
Tamam o kadarcık yanabilir. Kapat, diğerini de silelim.
Yanıyor mu kızım? Biraz yanar dedi.
Yanabilir. Tamam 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 ama azıcık yanacak anneciğim. Tamam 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 işte bu kadar. Bak bakayım bana. Hii, tamamen geçti değil mi babası, baksana.
Geçti çok şükür, çok şükür.
Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim artık vallahi.
Bahar anneciğim yani yüreğimizi ağzımıza getirdin. Allah'tan bir şey de yokmuş yani. Bize bu ilaçlı bezden verdi. Bir daha böyle olursa onunla silebilirsiniz dedi. Ama tableti bir daha bu kadar bakmasın. Gözler için çok zararlı dedi anneciğim, tamam mı?
Yavaş.
Öyle, anneciğim dikkat et. Cama kafanı vuracaktın ya. Şaşkın kız, önüne bak biraz. Arkadaşlar Bahar'ın gelmişken normal göz muayenesini de yaptırdık.
Evet.
Doktoru çok çok iyi dedi. Gel, ne tarafa gidiyorsun? Arabamız o tarafta değil.
He.
Çok iyiymiş gözleri. Biraz daha gözlük takması gerekiyormuş. Sonra belki de gözlüğü hiç takmayacakmış değil mi Bahar'cığım, duydun?
Evet. Çok güzel.
Ama gözlüğünü tabii ki çıkartmayacaksın anneciğim. Eğer gözlüğünü takmazsan arada bir aksatıyorsun ya.
Doktor zaten dedi ya şey dedi.
Evet. Ne dedi? Bahar arkadaşlar.
Gözlüğünü çıkarman için dedi, tablet oynamaması gerekiyormuş.
Ama bir de doktor neydi arkadaşlar? Bahar bazen diyor ki ben gözlüksüz daha iyi görüyorum diyor.
Yakından bakmaması gerekiyor.
Doktor dedi ki o dedi şaka yapıyordur dedi. Öyle bir şey gerçekte olmaz dedi. Çünkü gözlükle onun daha iyi gördüğünü ben biliyorum dedi, değil mi anneciğim?
Hı.
Artık boşu boşuna o cümleyi de kullanma bize.
Evet.
Anneciğim doktor dedi ki iyice iyileşmesi için gözün dedi. Bir tane daha bana bu ilaçlı bezden verdi. Gözünü çıkartıyorsun şimdi. Bir daha sileceğiz.
Hayır.
Ne demek hayır anneciğim, ama bak o zaman tekrardan morarabilir dedi gözü.
Hayır.
Silmezsek gözün morarır.
Hayır istemiyorum.
Ne demek istemiyorum? Anneciğim tam bak acıtmadan sileceğim.
İstemiyorum. Ya az önce acıttı üstüne acıttı.
Anneciğim bu sefer acımayacak belki de, az önce çünkü geçti bak. Bakar mısın gözlerin anneciğim etrafı bembeyaz oldu zaten.
Hayır.
Zaten doktor bir de damla verdi. Evde bir de damla damlatacağız daha Bahar.
Ne?
Evet daha damlamız var anneciğim. Bunu silmezsek ama damla fayda etmez dedi. Gel bak bununla silelim, bak benim sözümü dinle. Bununla silelim. Eve gidince de damla damlatacak, sonra hemen geçecek.
İstemiyorum. Hayır damla da istemiyorum, bundan da istemiyorum.
Mecburuz ama.
Acıyor.
Ama mecburuz anneciğim bak
İstemiyorum diyordum, istemiyorum.
o zaman hastaneye geri döneriz bak, karışmam. Hastaneye geri döneriz, doktor yapar. Hem doktor annen gibi böyle yavaş da yapmaz. Bir anda hızlıca yapar, acıtır bak. Elini çek şimdi. Kapat. Tamam işte azıcık yanabilir dedi ya. Hemen kafanı gözünü çeviriyorsun. Gel bakayım. Ama anneciğim silemedim ki, olmadı Bahar. Damla damlatırken ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum evde.
<laughs>
Bir de eczaneden sana damlanı alalım. Tamam bak bitiyor.
Aa, acıyor.
Son bir daha, son bir daha sileceğim gel.
Hayır, hayır.
Son diyorum anneciğim, son. Evet işte bu kadar. Tamam. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün İstanbul turu yapacağız değil mi çocuklar?
Evet.
Şimdi Marmara'ya bineceğiz.
Marmara
Marmara ile Eminönü'ne geçeceğiz. Oradan vapura binip Kadıköy'e geçeceğiz. Oradan tekrar Kadıköy'den Eminönü'ne geçeceğiz. Sonra gün boyu gezeceğiz. Bakalım bugün neler yaşayacağız.
çok büyük bir macera bizi bekliyor.
Bence de büyük bir macera bizi bekliyor. Acaba bu macerada neler yaşayacağız çocuklar? Evet hazır mısınız? Şimdi yürüyen merdivene biniyoruz çocuklar. Herkes geçsin bakalım yürüyen merdiven. Oo, bu yürüyen merdiven ne kadar uzun böyle. Dikkat edin, bu yürüyen merdiven çok hızlı gerçekten. Banu Alya anneciğim Marmara'ya geldi. Şimdi buna bineceğiz. Denizin altından gideceğiz. Hiç binmedin değil mi sen Marmara'ya? Tamam hadi gel gidelim. Banu Alya sakın elimi bırakma, tamam mı? Hadi hopla bakalım. Hop geç bakalım anneciğim. Banu Alya beni tut tamam mı?
Ben de seni tutayım yine de hızlı gidiyor bak.
Elimi tut. Bahar, Banu Alya farkında mısınız?
Düşüyor ama.
Marmara'ya bindik ilk defa.
Evet.
Bahar. Birazdan denizin altından gideceğiz ama biz göremeyeceğiz oraları. Gelecek istasyon neresiymiş?
Çok heyecanlıyım. Ben de.
<laughs> Kızlar gelecek istasyon neresiymiş? Tuzla.
Aa, tuzlu.
<laughs> Tuzlu değil, Tuzla. Evet arkadaşlar biz şu an Eminönü'ne geldik değil mi kızlar? Daha doğrusu Sirkeci'deyiz.
Karşıya geçeceğiz.
Ay, merhaba.
Mısır yedik. Zeynep mısırını çoktan bitirmiş. Şu an Bahar ön dişleri olmamasına rağmen mısır yemeye çalışıyor. Bahar yiyebiliyor musun anneciğim mısırı?
Bak yarısını.
Ama ön dişlerin yok senin. Nasıl ısırıyorsun?
Göster.
He, şu alttaki dişlerle <laughs> ısırıyor. Arkadaşlar yarısını kaldı ama yine de Bahar yemeye devam ediyor. Çocuklar hazır mısınız vapura binmeye? Evet, biz şimdi vapura binmeye gidiyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman hemen gidelim, girişi yapalım. Sonra vapur turumuz başlasın. Evet ve vapurdayız. Hadi gelin şöyle kenara doğru gidelim bakalım. Gelin şuradan bakalım mı aşağıya çocuklar?
Evet.
Ama dikkat edin, tamam mı? Ay çok güzel bir manzara var.
Evet.
Çocuklar, Bahar, Banu Alya.
Bak orada başka bir gemi de geçiyor.
Nerede? Ha evet, bir gemi daha geliyor.
Ana bak Türkiye bayrağı. Evet.
Evet, Türkiye bayrağımız da orada arkadaşlar. Çok güzel bir manzara şu anda bizimle birlikte.
Evet, çok güzel.
Bahar, vapura binmek çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Ay ne kadar güzel. Bakın orada koskoca bir caminin de minaresini görüyoruz.
Ben de.
Bakın ileride bir sürü vapurlar var. Çocuklar görüyor musunuz?
Evet.
Kaç tane vapur var orada, sayabilir misiniz bana?
Bir.
Görebiliyor musun? Martılara bakın ne kadar büyük. Acaba martılara ekmek atsak gelir mi martılar buraya? Bahar, Banu Alya. Martılara ekmek atalım mı? Ekmeklerimiz vardı yanımızda.
7 tane vapur var.
7 tane mi? Uuu, bayağı da varmış.
Ay 8.
Kızlar köpükleri gördünüz mü?
Evet.
Nasıl köpürüyor? Bakın burada da can yelekleri var. Acil bir durum olursa diye o can yeleklerinden atıyorlar boğulmamamız için. Aa, nasıl dalgalar var böyle. Bahar, Banu Alya çok dikkat edin. Bu arada Zeynep nerede? Martılara bakın. Kocaman martılar var.
Ekmek getirdim.
Getirdin mi? Hadi herkese birer parça ver bakalım.
Al bakalım.
Atalım martılara. Baksanıza bir sürü martı geldi.
Al bakalım.
Hadi ekmekleri atın kızlar.
Bana gelecek mi?
Hadi atın martılara çabuk. Ay, Bahar nereye attın anneciğim? Büyük atın biraz. Büyük. Onlar büyük yerler. Hani görmüyorlar ama martılar ekmeklerimizi. Hadi elinizi kaldırın bakalım martı gelip alacak mı?
Ben korkuyorum elimizi.
Vallahi elini kaldır, elini kaldır martıya. Ben deneyeyim mi bir de? Ver bakayım. Hani gelmiyor. Martılar gelmiyor. Görmediler ki elimdekini. Ekmekler geri uçuyor. Çok rüzgar var.
Geldi geldi alıyor.
Allah! Elim kaldı gitti, inanmıyorum.
Ya, şunu da yapsana, ben geldim.
Aa çocuklar. Ya ama ben korkuyorum. Ya elim ısırırsa Gökhan.
Alacak bir tane daha.
Bahar hadi uzat bakalım.
Kaldır elleri yukarı kaldır.
Elini yukarı kaldır Bahar. Bize falan çarpmasın. Acaba Bahar'ın elindeki ekmeği alacaklar mı?
Geliyor geliyor.
Bahar geliyormuş anneciğim, dikkat et. Gelmedi. Yukarı kaldır Bahar birazcık. Şöyle anneciğim şuraya doğru çıkart ama.
Sen uzaktan çek, annesi geliyor.
Tamam gelsin, ben çekiyorum. Hadi bakalım Bahar. Tut bakalım, acaba Martı Bahar'ın elindeki ekmeği ne zaman alacak?
Kaldır alacak. Sen düşün kaldır.
Ben göremiyorum
Kaldır elini.
Anneciğim sen görmüyorsun zaten, onlar geliyor.
Ay.
Elini kaldırsana Bahar. Ama kaldırmazsan olmaz. Babanın yanına git Bahar. Heh.
Ay.
Kaldır.
Gelince ben sana söylerim.
Hadi kaldır kaldır. Heh. Bahar'ın elindeki ekmeği birazdan bir martı alacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Hala almadılar. Bahar'ın ekmeğini göremedi herhalde martılar. Çok fazla martı var. Bahar elini fazla oynatma. Gelip alacaklar şimdi. <laughs> Gökhan hala almadılar çocuğun elindeki ekmeği.
Baba senin elindeki ekmeği aldılar mı?
Gökhan sen versene bir tane ya.
Yakın abi sen versene.
Ay almadılar ya. Bahar'ın ekmeğini alamadılar. Zeynep sen kaldır bakalım, belki senin ekmeğini görürler. Ama çok yemin içinde tutuyorsunuz. Elinizi biraz dışarı koysanız belki alacaklar.
Öyle dursun, geliyorlar şimdi.
Ay.
Geliyor.
Bahar, Bahar alacak, Bahar alacak. <laughs> Bahar, Bahar. Elinden düştü. Niye vermedin? Bahar tut bakalım. Acaba Bahar'ın elindeki ekmeği bu sefer alacak mı arkadaşlar martılar? Zeynep'in elindeki ekmeği mi alacak, Bahar'ın elindeki ekmeği mi görelim. Hadi bakalım. Kıpırdamayın kızlar, alacak şimdi ekmeği.
Ekmeğim uçtu.
Bahar bekle anneciğim, geliyor Bahar. Ay görmedi ya. Bekle bekle, şimdi martı geliyor.
Ekmek birazcık daha getireyim mi?
Hadi sen birazcık daha ekmek getir. Bahar kaldır elini, kocaman kaldır. Geliyor Bahar. Bahar gel. <laughs> Bahar niye korkuyorsun? Ay burası çok rüzgarlı oldu. Hadi oturduğumuz yere gidelim. Çocuklar hasta olacaksınız, üşüdük. Bahar yavaş yavaş anneciğim, yavaş yavaş gel. Çocuklar hazır mısınız? Ben bu ekmeği vereceğim şimdi Gökhan. Hayır hayır sen yemeyeceksin. Bak martılar.